Mine, yemeğin için tutmadın?
İstemedi anne.
Sorarsan istemez tabii. Sen bilmiyor musun bunu? Önüne ne koysan yer. Mine kızım, hadi sana iyi geceler.
İyi geceler anne.
Neyin var senin?
Yok bir şey.
Tufan'a mı üzüldün?
Yine gelip o enişte mi anlattı her şeyi?
De, alma, alma insanların günahını. O Tufan'ın karısı aradı.
Sebep?
Uşağından bir şeyler duymuş. Bıçak mı yemiş, ne olmuş? Bana söylemeyler, sen bilirsin dedi.
İyiymiş, bir şey yokmuş deseydin.
Öyle dedim zaten. Geleyim mi diye sordu. Yo, biz buradayız. Bir şey olursa çağırırım dedim.
Neredeymiş ana?
Memleketteydi herhalde. Sormadım ha. Niçin?
Biraz rahatsız diye duydum. Sen çaktırmadan bir sorsana ana nasılmış, neredeymiş, iyi miymiş?
Sen bana merak ettiğini söyle. Ben de sana öğreneyim.
Babaannem. Hani uyuyordun sen?
Gidiyorum, gidiyorum işte. Git yat demenin yeni usulü bu mudur?
Olur mu öyle şey babaannem?
Hızır Ali aradı.
Ne diyor?
Bıçakla ilgili Orhan'ın ağzını aramış. Ya yalan söylüyor ya da tam detay bilmiyor dedi. Yani şüphende haklı olabilirsin.
Söyle ona emin olsun. Yalan mı söylüyor, detay mı bilmiyor.
Fark eder mi?
Yalan söylüyorsa bu işin içindedir. Detay bilmiyorsa ya saftır ya da babasını kolluyordur. Benim için fark eder.
Peki.
Yarın söyle Ebru'ya, Tufan'ın telefon kayıtlarını alıp gelsin.
Tamam amca.
Bu meseleyi şimdilik hiç kimse bilmeyecek.
İlyas amcam?
Ben kendimi zor zapt ediyorum Alparslan. İlyas'a ne söyleyeyim?
Ya ben tabii ki şimdi bu Zeyno haberine çok sevindim hayatım. Hele bizim böyle müjdeli bir habere ihtiyacımız vardı. Çok ihtiyacımız vardı.
Böyle müjdeli bir haberi ben vermek isterdim ama olsun. Ha Özlem, ha ben fark etmez.
Bizim müjdeli haber erkek olursa daha çok sevinirim tabii.
Erkek olsun diyorsun yani bir de.
Yani sağlıklı olsun, ikiz olsun, üçüz olsun, biri de kız olsun ne olacak? Yanlış anlama, ben kıskancım diye söylüyorum. Ömür yani ben öyle kimselere veremem yani ben kızımı.
İkiz üçüz derken İlyas. Acaba tüp bebek mi denesek? Hani bekleyerek strese girmesek?
Deneriz tabii. Olmuyorsa deneyeceğiz tabii. Ne yapacağız? Ben aslında biraz daha bu durum böyle zamana bırakalım diye hani düşündüğümden acele etmiyorum ama tabii sen diyorsan ki ben hemen olsun istiyorum, beklemek istemiyorum. O zaman git bir bak bakalım kime gideceğiz, nereye gideceğiz, bir araştır.
Aşkım.
<laughs>